Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Hazel'ın sabah rutinini çekeceğim. Dilerseniz başlayalım. Şimdi Starbucks'ın yeni çıkan premium toz kahvesini deneyeceğim yani karamel lattesini. <laughs> Să vă mulțumim! Hazel'a Arı markasının sütünü yaptım ve onu içirdim. Hazel şu an çok seviyor ama mamasını asla sevmiyor. Neden bilmiyorum. <laughs>